Selam.
Merhaba.
Ne haber?
İyilik.
Arayan soran var mı?
Kimi?
Beni.
Siz kimsiniz?
Tanıyamadın mı?
Çıkaramadım efendim.
Çıkaramadın mı? Teessüf ederim. Şakir Bostancı.
Bir dakika efendim. Evet, buyurun Otel Dragos. Kimi aradınız? Şakir Bostancı mı? Ee, sizi arıyorlar.
Beni mi? Allah Allah. Ver bakayım. Alo? Aa, Sibel sen misin? Şaka yapma. Yani gelemeyecek misin? İstanbul'da değil misin? Neredesin peki? Mersin'de misin? Ne festivali ne defilesi? Mersin'e mi geleyim? Geceyi beraber mi geçiririz? Anladım. Adana'ya uçakla, oradan otomobile bineceğim. Sabah beraber mi döneriz? Geliyorum.
Bir oda istiyorum. Oo, Şakir Bey nasılsınız? Mersi.
Şef merhaba.
Yıldırım telgraf çekmek istiyorum.
Şunu doldurun.
Akşam tam sekizde yerine varır mı?
Varır.
Aa,
Aa, ah, bunlar da ne?
Bu gece özel bir gece olacak şekerim.
Neyi kutluyoruz?
Birlikte olmamız yeterli sebep değil mi? Güzel bir gece olsun istedim. Şerefine hayatım.
Banyoda şampanya partisi vermek de nereden aklına geldi?
Sana susadım da ondan güzim. Bir tane telefonu fişten çek, bu gece aramıza kimse girmesin.
Olur hayatım.
Ah!
Kapı zili.
Ah bu hayat çekilmez. Ah bu hayat çekilmez.
Sen olmasan canım, ah bu çile çekilmez.
Telgraf geldi.
Telgraf mı? Allah Allah. Kime ki?
Sana. İş yerinden.
Bana mı? Şaka yapıyorsun.
Patrondan. Bu akşam yola çıkmanı istiyor. Ankara'da bir iş yemeği varmış, mutlaka katılman gerekiyormuş. <laughs> Uçak biletin bile ayrılmış, tam dokuzda.
<laughs> Olamaz. Gitmeyeceğim. Hayır gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim işte. Ne yemeği bu? Gitmiyorum. Gitmiyorum efendim. İsterlerse kovsunlar. Gitmeyeceğim işte. Ben karımla olacağım bu gece.
Aa, mantıklı ol hayatım.
Hayır olmayacağım. Mantıklı olmak istemiyorum. Gitmiyorum.
Çocuk gibi davranıyorsun.
Davranacağım ama gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Gitmem. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Merhaba.
Merhaba.
Adana'ya mı?
Yo, Mersin'e.
Ya, demek siz de Mersin'e gidiyorsunuz.
Evet.
Sık sık mı gidersiniz?
Haftada bir.
Bu benim ilk seferim, onun için çok heyecanlıyım.
<laughs> İlkinde hep öyle olur. Eh, biz gide gele alıştık artık.
<laughs> Sizi gidi sizi. Beyefendi dikkat ediyor musunuz? Uçakta hiç hanım yok. Desenize herkes Mersin'e. <laughs>
Sayın yolcularımız, Adana Havalimanı'ndaki kötü hava şartları yüzünden Ankara Esenboğa Havalimanı'na inmek zorundayız. Özür dileriz.
Ne dedi pek anlayamadım.
Uçak Ankara'ya inecekmiş.
Yani Mersin'e gidemiyor muyuz?
Hayır.
Karım İstanbul'da, sevgilim Mersin'de beni bekliyor. Bense Ankara'ya gidiyorum. Biraz garip yürüyor ama hayatım bayağı maceralı olmaya başladı galiba.